İşte kaderin en büyük mucizesi başlamıştı. Musa'nın Allah'tan aldığı emrin sesi denizin derinliklerine yayıldı. Allah Musa'ya emretti: "Asan ile denize vur." Musa inancının ve teslimiyetinin getirdiği güçle asasını denize doğrulttu. O an doğa sessizliğe büründü. Sular adeta bir anda yerini değiştirmeye başladı. Bir mucize gerçekleşti. Kızıldeniz Allah'ın kudretiyle ikiye ayrıldı. Ortada geniş bir yol açıldı. Kenarlarda yükselen su duvarları sanki Allah'ın yaratılışındaki büyüklüğün canlı bir tecellisiydi. İsrailoğulları umut dolu yüreklerle bu mucizevi yolu adımlamaya başladı. Her adım zulmün zincirlerinden kurtuluşun simgesiydi. Her biri Allah'ın rahmetine ve adaletine şahit olurken yüreklerde özgürlüğün sıcaklığı doğuyordu. Fakat bu mucize yalnızca bir kurtuluşun habercisi değildi. Aynı zamanda Allah'ın kudretinin her şeyi kapsadığını ve zulmün asla kalıcı olmayacağını gösteriyordu.